No peeking.
3 out of 5.
My ult refreshing.
Everyone hiding.
You had your fun. My turn.
What the fuck? This guy is getting funky, bro.
Well, that's just grand.
Aldık, tamam, aldık. Korktum lan bir an alamayacağım diye de.
No radiant.
Left.
Sorted.
Rotate, rotate, Reyna, come, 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 come.
Go rotate.
Rotate, rotate. Nice, nice, nice. Bot on B, bot on B.
Reyna, come brother. Bro, we need you. Please, please.
No, he has a fang.
Yo, gelsin ya.
Oğlum.
Ne falan ya?
F'de ne yalan attım lan.
You have two
Bir tane attım.
Eline sağlık.
You have three flashes by Reyna.
I have only my smoke.
I'm aware.
And you have
You will not kill my ally.
City Biraz 3 kill. City push.
Just play you.
Me.
Okay, you play for time, please.
No, fuck. Two, two, two. One going upper.
Right here.
Oh my god, KO.
Oh, city, city.
Let me flash, let me flash.
Out.
Flashing heaven.
Don't pick, don't pick, don't pick, two there.
I'm not picking, bro. Chill, relax.
This guy is hyped.
Have a kit.
Nice.
I'm gonna go swing.
Heaven, heaven, heaven. I close, wait, I close.
Drop in a smoke. My ult is ready.
Bro, guys, what are you doing?
Sana.
Şeytani düşüncelere mi deniyordu acaba ya?
Virginia
Oo.
Alpay gitme.
Gel öleceğiz Alpay abi.
Yok, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma. Bırak.
Bir dakika lan, şunu aşağı atalım lan. Dur. Ah be. Şaka şaka ama.
Atma.
Salak nasıl vuramadı beni ya?
Oğlum ezik lan bu. O yüzden bana yapacaktım da.
Harbi ezik abi ama ya. Allah'ım bana taciz ediyorlar.
Lan hepsi de amına koyayım önden gelmiş ya. Arkaya geçeceksin sandım ben.
Sus lan.
Get out of my way.
Arkası ha orada. Arkada ha orada. Hoş.
Woohoo!
Adama bak ya, son anda döndürdü.
Woohoo, kaçtım lan.
Oğlum ben burada.
Aferin lan sana Sage.
Alpay ulti.
Bunun ultisi de var.
Bombayı kuramıyor, öldür lan.
Got him.
Geçti artık, kurdu artık.
Ne sikeyim ya.
Burada. Çıkabileceğini falan sanıyor ya, iyiyim be kardeşim. Burada mikrofon sıkıntı çıkarmış. Ben o yüzden sonradan seslendiriyorum. Manyak bir vuruş attık. İki kişi varmış. Sıkıntı yaşıyorduk, yaşamadık. Sıkıntı yok o zaman. Klibi de hatırlamıyorum. Arkası çıktı abimin. Şimdi babaya bir flick atacağım. Zing amına ke. Güzel flick.
Bakayım nerede adam? Hop bitti. Bu kadar.
Take flight. Focusing. Enemy down.
Woohoo! Oğlum çok eğleniyorum lan bu karakterle.
Oğlum 81 vurmuşum ya.
İzle beni abi, boş ver.
Önünde. Nice. Aa şeymiş.
Destabilizing.
Vursun ya. Nice.
Ben aldım, ben aldım.
Still here, still here.
Helal lan. Hadi Ace. Ace.
Last screen, last screen, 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 screen.
No distraction.
Hayır, ulti alacaktım, olmadı ya.
What the fuck? Ya sikeyim böyle oyunu ya. Vallahi ya.
Oğlum arkamız gelmiş.
Saçma ya. Arkamız geldi amına. Adam beni bıçakladı. Adam.
Got the spike. Ah. Try again.
Burada A gördüm.
Solun geliyor.
Geliyor. Ananı.
26 mermi var.
Making cover. Got three.
140 gitti.
Hadi ya.
Direkt bir şey biliriz.
Ay, siktir.
Oy! Ananı.
Siktir. Oy!
Salak herif. Karşında baban var oğlum, biraz sakin davran.
Hangi tuşa basınca şey çekiyor, can çekiyor?
Mouse'un sol ön tuşu. Görünmezlik içinde mouse'un sağ arka tuşu.
Q mu oluyor? Yok. He.
Yok şey var ya. Lan bu ne? Bence bir tanesi uzaktan cross bile koydu.
Var.
Lan iki lan. İki. Oo! Abi bir deagle shot atıyorum var ya. Oraya baksana, ben şuraya bakıyorum. Şurada adam var.
Sen köşede. Lan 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 koyayım. Sen köşede değil mi?
O special.
Şurada.
Dur, drone'a gözükme la.
Reloading.
Göster lan ibne.
La kapama la.
Ananı sikeyim arkam.
Oğlum 3 tane deagle shot attım abi.
Helal.
Yine bunda da sesli sıkıntı çıkmış. <laughs> Ben seslendiriyormuş gibi düşünün. Şimdi manyak bir pushlama atıyorum. Zınk. Hop. Bitti round. Bizimkiler diğer adam vuruyor. Sıkıntı yok.
Tamam.
Bofter bofter.
Nice.
That was the.
Ama
Refreshing.
salak herif.
One shot, one shot.
Ama City.
Don't pick, don't pick here.
City.
What?
Satış, takım satış.
Don't pick, don't pick.
Aldık eli baba, sıkıntı yok.
Nice, well played. Good job, bro. Oh my god.
Alpay abi emin misin?
Hepsi burada. Hepsi burada.
Bak gördün mü? Alpay abi izle beni, izle beni.
Abi gene boşa kullanma amına kodumun ultisini ya. Abi kimse
Oy! Alpay abi gördün mü lan?
iki.
Diyecektim de sen geçiyorsun ananı. Yavuzhan abi saçmış.
Nerede lan?
Ay ultini.
Adam duvardan yedi lan.
Oha.
Alpay oradaki altı şeyden gitti ha. Duvardan yedi.
Ha biliyorum biliyorum.
Bir tane daha var.
Kuş attı.
Şurada o.
30 seconds left.
Bir tane daha var orada da. Killjoy da oradaydı da o B'ye gelmiş olabilir.
B'de onlar ya.
İkisi de burada. Çok iyi.
<laughs> Sakin abi. Ya niye pikliyor kardeşim ya? Abi beni koru. Site.
Ananın.
Ölmeseydin. Low.
Son anda.
Ace'i kes ace'i. <laughs> Abi gördün mü?
Wow, you're so lucky.
Oradan geçiyor mu?
Ya I know brother. Ya biliyorum yerini.
O mermi oradan geçiyor mu?
No, no, it's skill, it's skill.
Çok iyisin oğlum. Çok iyisin oğlum.